Şu an arkadaşlar şimdi canlı yayındayız. Ve beğenme yapmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın çocuklar. Ve şimdi çocuklar, size şunu söyleyeyim çocuklar, herkese selamlar çocuklar. Arkadaşlar şimdi şimdi beğenmede bin beğenme yaparsanız Ali Mert'le Efe size içerikli manzarada size hediye edecek.
Ananın amına diye böyle okuyor.
İlk oyundan çok iyiyiz bence.
Al kardeşim boyayım siz. Fightlıyorlar, fightlıyorlar.
Aa, son kişiler. Aa, Allah ne?
Bu ne lan?
What? What the fuck?
Güncelleme geldi. What the fuck? Ya sen ciddi olamazsın ama ya. Of.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Aha, çözünürlük bozuldu.
Ne bozuldu?
Çözünürlük.
Allah belanı ya. Of.
Olmaz, olmaz, olmaz. Kesinlikle olmaz.
Oğlum sıfır izlenme, sıfır görüntülenme, sıfır yorum, çok kötü. Geliyor yanıma.
Niye vuruyorsun oğlum sen adamı? He? Ben seni adamın başına, adamı vurasın diye mi bıraktım? Bak seni <laughs> temizliyoruz.
Abi çok yok.
Vay canına!
Bu adam ne yapıyor?
Abi nasıl inanmıyorum. Ciddi ciddi.
Kör oldum! Kör oldum!
Sakin ol.
Sakin ol.
Sakin ol.
Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Görmüyorum.
Bu lavuk kim amına?